İpinle çıktım kuyuya Kuyuya çıktım ipinle Dediler çıgılası değildir kuyu Karanlıktır, inilir, indir Dedim nedir ki in? Mağara dediler, bilgelerine götürdüler Bir mağara düşün dostum dedi. Duvarına gölgeleri yansır hakikatlerin. Gerçek sanırsın. Ne zaman çıksan dışarı görürsün hakikatleri. Güneşi görür söyleyemezsin. Bir mağara düşün dostum. Yanılgılar ülkesi. Bu yüzden mi atıyor herkes kendini dışarı? Bu yüzden mi dışarıda hayat? Bu yüzden mi sergilemek her şeyini güneşin altında ve hayatı güneşlere taşımak? Karanlık korkusu bu yüzden mi? Balkonla, sokakla, kalabalıkla, bin parçaya bölünmüş gösterişli bedenler. İçeri korkusu mu mahremlerin sergisi? Özü mağaradan çıkmak olan bir medeniyet düşün. Bir mağara düşün dostum. Bir hira düşün. Öyle bir mağaraya gir ki gölge olduğunu göstersin sana dışarıdakilerin. Ve öğretsin sana merhamet olduğunu karanlıklar. Bil ki bazen görmek için örtmek gerekir. Bazen örtünmek gerekir korkmamak için. Bakmak gerekir bazen. Sırtını güneşe çevirip girmek ıssız mağaralara zirvesine çıktığın dağları alt ettim sanma. Mağaralarına in. Merhamete sığın. Rahman'a. Bir çocuk gördüm dostum. Annesini yitirme. bir kadın, su verirken bir cana. Bir yolcu gördüm dostum, yörüngesi şaşırmış. Bir gemi gördüm yaklaşmazken limana. Bir nebi gördüm dostum, yetim başı okşarken. Bir nebi cennetle müjdelerken. Yörüngeyi taşıdı yolcunun ayağına. Gemiyi liman yaptı denizin ortasına. Dediler imkansızdır denizi liman yapmak. Bir mağara var dostum. Karanlığı aydınlığı. Aydınlık mı dediler. O tam bizim işimiz. Güneşten gelir bize ekmeğimiz aşımız. Aydınlanma istersen yoktur bizim peşimiz Bir bilge var şu dağda. Yüreğimiz, başımız. Görmek istiyorsan ışığa sığın. Güneşi al arkana, aydınlansın önlerin. Mağarandan çık, gözünü kullan. Yine de bil, bir ateştir aydınlık. Bil yine de dedi bilge, bir ateştir aydınlık. Bu yüzden mi bu güneş? Bu yüzden mi bu sahil? Bu yüzden mi yakıyor geceleri aydınlık? Azalıyor yıldızlar karardıkça geceler. Bu yüzden mi benziyor silahlar hep güneşe? Çözülmüş beyin gibi çıkıyor gökyüzüne. Bu yüzden mi gözlerim yüreklerimden üstün? Bu yüzden mi bilincim kulaklarıma küskün? Bir medeniyet düşün dostum. Aklı, fikri, göz olan. Bir kulak da oysa karanlıkları göre. Bir vahiy bir ses. Bir elçiyi dinledim, merhametten bir halka. Etrafında çevrilmiş, anlatıyordu halka. Bir nebi duydum dostum, sözü yıldız parçalar. Dinledikçe gönlümde birleşiyor parçalar. Bir nebi gördüm dostum, bir çocuk taşıyordu. Sonsuz secdelerinden. ...merhamet taşıyordu. Taşımak mı dediler. O işi bize bırak. Deniz bize deredir. Yakındır bize Irak. Taşımakla kuruldu bu belde... ...bu saltanat. Bir şair var her kelimesi sana. Dedi bak şu tepeye, kanat yüklü insanlar. Dedim nedir ki bunlar, neden kanatları var? Dedi bazısı var, kanatla uçayım der, gökyüzüne varayım, bulut olsun bana yer. Dedim uçmak için değil mi bu kanatlar? Dedi uçası değil, acınası insanlar. Dedi onlar hayatta aşağı düşecekler. Unutma her düşenin mutlaka kanadı var. Dedim ki her birimiz düşesi değil miyiz? Böyle buyurdu şair. Susası değil miyiz? Bu yüzden mi bu düşüş, bu çöküntü, bu uçuş? Kanatlarımız var da uçmaya mı çalıştık? Ya da düşmek bitmezken kanada mı alıştık? Gözlerimiz bundan mı her daim yukarılarda? Uçmaya çalışırken kırıldı kanadımız. Bu yüzden mi uçaklar, güzeler, salıncaklar? Bu yüzden mi bulutlar, ulaşılmaz umutlar? Bir medeniyet düşün dostum. Düşmeyi uçmak sana. Bir kanat düşün dostum, düşmek için olmayan. Bir kanat düşün dostum, alemleri kapsayan. Dostum, bir rahmet düşün. Bir kanat, bir uhuk. Bir kanat nasıl tutar düşmeyi diye sorma. Düşmek mekanda ol. Bunu mekana yorma. Bir nebi düşün dostum mekanı zaman kılan Bir düşüş düşün dostum zaman içinde olan Bir düşüş düşün dostum zamanda uçmak olan Mekan zaman dediler anahtarı bizdedir Dünyayı biz küçülttük zaman elimizdedir Bilgeleri şairi artık geçmişte bırak Zaman senin zamanın. Sadece kendine bak. Kendime baktım şimdi. Kırılmış bir çift kanat. İster düşlere uyan, istersen gerçeğe yat. Bir düşüş düştü alem. Ayrıldık sandı senden. Sen gelince gül oldu. Gül oldu güller senden. Şimdi ipinle çıktım kuyuya. Kuyuya çıktım ipinle. Ve burası kuyu değilse ve bu çıkış inişse ve bu ip seninse istersen beni burada bırak. Burada ne düşmeyin? Ne kalkmak, ne mal, ne uçmak, ne kanat çırpışı, ne durmak için zahmet. Her şey düşer gibiyken mağaranın dışında, yalnız seni düşünmek, seni düşünmek rahmet.